Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'un en uzun obisini oynayacağız ama ben biraz ilerlemişim. 2900 level'ı var. Tabii ki bu videoda hepsini yapmayacağız. 29 bölümden oluşan ya da 27, 29, kısacası bu oyunu bitirdiğimizde kaç saatte bitirmiş olacağız? Yani bir 10 saat olacak mı? Yani muhtemelen olur. Ki bu videoda biraz fazla geçeceğim. Yüzü böyle biraz geçerim. Neyse arkadaşlar, ben çok konuşmayacağım çünkü buraları hızlandırmam gerekiyor. Video sıkıcı olur o zaman. Neyse, hadi ben başlıyorum.
Tonight we're running on the right track. I
Şu an serverımda birinci kişinin, pardon, en çok stage olan kişinin 2318. Bu 23. seride falan olmuş oluyor yani. 23. serimizde onunla aynı olacağız.
know we never gonna look back. Oh, I just wanna have a good time. Call me whatever, 'cause I'm up for anything like that. Oh no, we don't wanna do slow mo. So tonight we just let go. To the beat in the street, every freak out singing like, singing like.
Arkadaşlar, bu seri size sıkıcı gelebilir. Çünkü sadece hızlandırmalardan oluşan ya saçma sapan videolar gibi gelebilir. Bu arada bakın, ilk başladığımız yerin altındayız şu an. Ama ben aslında ya sıkıcı olmasından daha çok deney yapmak istediğim için bu seriyi başlatıyorum. Her bölümün sonunda o gün kaç saat harcadığımızı ve toplam kaç saat harcadığımızı yazacağım. Ki böylece gittikçe gelişiyor muyuz yoksa düşüyor muyuz da öğrenebilirim.
Party like, freaking out.
100. bölüm.
To the beat, yeah, we freak out, singing like, singing like, party like.
Freaking out to the beat, yeah, we freak out, singing like, where's the fun in doing what you're told? No, I don't mind even though I lose control. Oh, I just wanna have a good time. So call me whenever, 'cause a night like this, it never gets old. Oh no, we don't wanna do slow mo.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna gelelim. Şu an ekranda görüyorsunuzdur ne kadar saatli olduğunu ve sadece bu videoluk 100 bölüm geçmedim. Çünkü hani belli bir sayıda başladığımız için bu bölümde yaklaşık 75 bölüm geçtik. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bu seriyi unutmayacağım. Bye bye.